Videoya başlamadan önce Suriye'de masum insanların kimyasal silah kullanılarak acı bir şekilde öldürülmesini büyük bir üzüntüyle sizinle paylaşıyorum. Bu olayların yaşanmasında sorumlu olan herkesin bir an önce cezalarını bulması dileğiyle iyi seyirler. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde Amerika Birleşik Devletleri Suriye'nin İdlib'e karşı kimyasal saldırı yapmasının ardından Humus şehrinde bulunan Şaryat Hava Üssü'nü 59 adet füze kullanarak vurdu. Kullanılan füzeler ise Tomahawk füzeleri. Peki bu füzeler nedir? İşte bu silah hakkındaki gerçekler. Amerika son derece teknolojik olan Tomahawk füzelerini daha önce de DAEŞ'e yönelik operasyonlarda kullanmıştı. Bu kez Akdeniz'de bulunan savaş gemisinden gönderdiği Tomahawk füzelerini tercih etti ve ilk kez Esed rejimine ait bir hava üssünü yerle bir etti. Kara hedeflerine karşı kullanılan bu füze genellikle hava savunma ve haberleşme tesislerine karşı kullanılıyor. Arazi izlerini karşılaştırarak hedefine kilitlenen sistem, hafızasında bulunan referans haritayı üzerinde seyir halinde olduğu arazi ile karşılaştırıp kendi konumunu belirliyor. Son aşamaya gelindiğinde ise muhtemelen bir sıkıntı çıkmazsa istediği hedefi istediği şekilde vuruyor. İlk kez 1991 yılında kullanılan bu füzeleri Raytheon Şirketler Grubu üretiyor. Bu füzelerin her biri 1 milyon 590 bin dolar gibi astronomik bir değere sahip. Nokta atışı yapabilen ve seyir füzesi sınıfındaki Tomahawk'lar gemi, denizaltı veya karadan konuşlu fırlatıcılarla istenen hedefe gönderilebiliyor. Saatte 880 km hıza ulaşıp 2500 km menzile sahip olan bu füze toplam 1600 kilogramdır. Savaş başlığı ise 450 kilogramdır. Tomahawk'lar hedeflerini askeri uyduların hassas verilerini kullanarak bulmaktadır. Amerika'nın bu füzeleri kullanmasının ana sebebi ise Rusya'nın S-400 hava savunma füzelerine yakalanmamak. Ayrıca bir Amerikan yetkili olası bir hava saldırısında savaş pilotlarının hayatını kaybedebileceği ve bunun da Donald Trump aleyhine olabileceğini söyleyerek bu füzeleri tercih ettiğini söylemişti. Bir diğer önemli nokta ise ve en ilginci bana göre bu füzelerin satışının dünyada sadece İngiltere'ye yapılmış olmasıdır. Ayrıca Kızılderili baltası anlamına gelen Tomahawk yeri geldiğinde nükleer başlık bile taşıyabiliyor. Şu an izlemiş olduğunuz görüntüler ise 7 Nisan sabahı Amerikan kuvvetlerinin bu füzeyi kullandığı gerçek görüntülerden ibarettir.
Bu füze ilk defa yoğun olarak 1991 Körfez Savaşı'nda kullanılmıştır. Amerika Deniz Kuvvetleri'nin yaptığı atışlarda 297 fırlatma görevi verilmiş, atış için yüklenen füzelerin 7'si teknik sorunlar sebebiyle fırlatıcıyı terk edememiştir. Fırlatılan 290 füzenin 247'si hedefi vurmuştur. 1993, 1996, 1998 ve 2003 yıllarında da Irak'a karşı kullanılan Tomahawk füzeleri Sırp Cumhuriyeti'ne, Yugoslavya Federal Cumhuriyeti'ne ve Afganistan'a yönelik bombardımanlarda da kullanılmıştır. Videoyu seyrettiğiniz için teşekkürler. Daha fazla bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ihmal etmeyiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.